Bir lider düşünün. Savaşa girmeden önce zaferin tarihini söylüyor. Üstelik neredeyse gününe kadar doğru tahmin ediyor. Sakarya Meydan Muharebesi'nin ardından Mustafa Kemal Paşa, Keçiören'deki son gecesinde yakın arkadaşlarıyla birlikte son hazırlıklarını yapıyordu. Yorgundu ama kararlıydı. Yanındakilere dönüp büyük taarruz hakkında şunları söyledi: "Taarruz haberini alınca hesap ediniz. 15. gün İzmir'deyiz." O gün geldiğinde Türk ordusu büyük bir zafer kazanacak ve İzmir düşman işgalinden kurtulacaktı. Ama 9 Eylül 1922'de İzmir'e dönerken karşılayıcılar arasında o gece beraber bulunduklarından iki kişiyi görünce Atatürk kısa bir süre durdu ve gülümseyerek şunları söyledi: "Bir gün yanılmışım." Aslında Atatürk 10 Eylül'ü hesaplamıştı. Ama Türk ordusu o kadar hızlı ve kararlıydı ki düşman birlikleri bu direnişe dayanamadı ve İzmir'e bir gün önce ulaşıldı. Zaferi önceden görmek sadece cesur bir liderin işidir. Ona göre tarih bazen en büyük planları bile yanıltabilir. Ama Atatürk'ün kararlılığı ve halkına olan güveni her zaman doğruyu getirirdi. Abone olmayı unutma. Gerçek hikayeleri keşfetmeye devam edeceğiz.